on beşinci yüzyıl. Osmanlı İmparatorluğu gücünün zirvesindeydi. Ancak Balkanlarda karanlık bir gölge yükseliyordu. Adı Vlad, lakabı Kazıklı Voyvoda. Fatih Sultan Mehmet, henüz yirmi bir yaşındayken İstanbul'u fetheden büyük komutan. Ama onun bile tüylerini ürperten bir düşmanı vardı. Vlad Tepeş, namı diğer Kazıklı Voyvoda. İşlediği vahşetler düşmanı bile hayrete düşürecek cinstendi. Bu video Fatih ile Vlad arasında geçen korkunç ve tarihi hesaplaşmanın öyküsünü anlatıyor. Osmanlı İmparatorluğu Balkanlarda Eflak adlı küçük bir prensliği himayesi altına almıştı. Buradaki yönetici Osmanlı'ya vergi verir, huzuru sağlardı. Ancak bin dört yüz elli altı yılında Eflak tahtına geçen Vlad Tepeş işlerin rengini değiştirdi. Başlarda Osmanlı'ya bağlı görünüyordu. Ancak kısa süre sonra gizlice asker toplamaya başladı. Vergi göndermeyi reddetti ve en önemlisi Fatih'in gönderdiği Müslüman elçileri kazığa oturttu. Sırf sarıklarını çıkarmadılar diye. Bu olay bardağı taşıran son damla oldu. Fatih Sultan Mehmet bu hainliği asla cevapsız bırakmazdı. Derhal sefer hazırlıkları başlattı. Osmanlı'nın en seçkin askerlerinden oluşan doksan bin kişilik ordu Tuna Nehri'ni geçerek Eflak'a yürüdü. Ama Vlad Osmanlı ile açık çatışmaya girmedi. Onun yerine Balkanlara özgü yak ve kaç taktiğini kullandı. Ekinleri yaktı, köyleri boşalttı, kuyulara zehir attı. Osmanlı ordusu ilerledikçe karşısında sadece boş köyler ve kül yığınları buluyordu. Ancak asıl korkunç sahne çok sonra karşılarına çıktı. Bir sabah Osmanlı Keşif Birliği Vlad'ın başkenti yakınlarında tuhaf bir manzarayla karşılaştı. Ormanın ortasında binlerce insan kazığa oturtulmuştu. Kadın, çocuk, yaşlı. Günlerce orada bırakılmışlardı. Bu sahne tarihe Kazıklı Orman olarak geçti. Fatih Sultan Mehmet bile o manzarayı görünce donup kaldı. Yanındaki komutanlardan biri şöyle dedi: "Böyle bir caniliği ilk defa görüyoruz, hünkârım." Bu olay sadece bir tehdit değil, açık bir mesajdı. Benimle uğraşma. Vlad, Osmanlı ordugahına gece baskını düzenledi. Amaç, Fatih'i öldürmek. Gece boyunca ormanda ateşler yandı. Osmanlı kampı karıştı. Ancak Fatih önlem almıştı. Korunaklı otağında en seçkin askerleriyle birlikteydi. Vlad başarısız oldu. Osmanlı ordusu düzenli bir şekilde karşılık verdi ve Eflak'ı kontrol altına aldı. Vlad sarayını yakıp dağlara kaçtı.
Kazıklı Voyvoda bir süre sonra Macarlar tarafından yakalandı ve hapsedildi. Fatih Sultan Mehmet, Balkanlarda bir tehdidi daha ortadan kaldırmıştı. Ama bu zafer ona pahalıya patlamış. Binlerce insan hayatını kaybetmişti. Kanalımı yeni açtım, desteğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz kısa videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Sağlıcakla kalın.